Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Bugün arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Arkadaşlar bugün şehirde gezmeye çıkacağız gördüğünüz gibi. Bakın burası bizim yeni şehrimiz arkadaşlar ve bugün şehirde gezmeye çıkacağız. Arkadaşlar bugün sinema salonuna gideceğiz gördüğünüz gibi. Aa, bu kim ya? Allah Allah. Arkadaşlar arabayla önümden geçti. Neyse gördüğünüz gibi arkadaşlar burası bizim yeni sinema salonumuz. Sinema salonuna gideceğiz ve arkadaşlar... Aa lan!
Aa!
Aa, ne oluyor ya? Dikkat etsene biraz.
Ne oluyor ya? Sen yolun ortasında ne yapıyorsun bakalım ya?
Ya sen kimsin ya?
Hayırdır?
Asıl yolun ortasında duruyorum. Dikkatli sürsene, bak bana vurdun gördüğün gibi.
Allah Allah ya. Arabayı şöyle istop edeyim de boş boşuna benzin yakmasın. Sen ne yapıyorsun bakalım ya? Yolun ortasında duruyorsun. Sana çarptım ya. Şimdi benim arabamın hasarını kim karşılayacak?
Ya sen ne diyorsun ya? Görmüyor musun? Yolda duruyorum ben. Niye bana vuruyorsun? Dikkatli araba kullansana.
Yolda durulur mu?
Dikkatli araba kullansana.
Yolda durulur mu? Burası araçlar için ya. Senin geçmen gereken yer kaldırım. Sen buradan yürüyeceksin. Bak beni sinirlendirme ha.
Aa, burada yaya geçidi var. Dikkatli sürmen gerekiyor. Yavaş sürmen gerekiyor arabayı. Bu kadar hızlı süremezsin. Eğer bak çok daha ileri gidersen polis çağırırım.
Ya polis çağıracakmış. Asıl ben polis çağırırım ya.
Hadi bakalım şu külüstür arabana bin de git.
Allah Allah ya.
Allah Allah arkadaşlar.
Bak bir de külüstür diyor arabama. Oğlum sen hayırdır bana külüstür mülüstür diyorsun.
Bak senin ismin ne ya? Söylesene sen ismini.
Benim ismim John Pork. Hayırdır sen bakalım.
John Pork mu? Benim ismim de Onur. Ne yapıyorsun sen? Bu şehirde mi yaşıyorsun?
Bu şehire yeni taşındım ben ya. Bu şehirde yaşıyorum artık. Sen nerede yaşıyorsun? Ben bu şehrin zenginlerindenim. Zenginlerinden.
Ha, zenginsin demek. Ha, ben de şuradaki evde yaşıyorum. Sinema salonuna gelmiştim. Sinemaya gireceğim. Yeni Minecraft filmi çıktı ya. Minecraft filmini izleyeceğim.
Ya boş ver Minecraft filmini ya. Gel seni eve ben gezmeye götüreyim ya. Gel gel arabama atla da gezmeye gidelim birazcık.
Aa, arkadaşlar arabası da ne kadar lüksmüş görüyor musunuz? Evet, zengin bir arkadaşla tanıştım. Neyse bineyim bakalım. Evet arkadaşlar bindim ve gidiyoruz şu anda gördüğünüz gibi.
Aa!
Evet arkadaşlar arabasına bindim şimdi bakalım. Evet gidiyoruz gördüğünüz gibi. Ya John Park sen araba kullanmayı biliyor musun?
Ya biliyorum tabii benim ehliyetim var görmüyor musun bak. Ne kadar da güzel gidiyoruz ya. Hemen şöyle gidelim bakalım. O Allah.
Oo arkadaşlar John Park kaza yaptı ya. Sen hiç iyi araba kullanamıyorsun. İstersen ben kullanayım.
Ya arabayı stop etti. Dur dur ben geri hemen çalıştıracağım. Heh.
Ha, çalıştırdı arabayı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi John Park çok tehlikeli bir şekilde araba kullanıyor. Görüyor musunuz? Çok tehlikeli. Ama beni nereye götürdüğünü de henüz daha çözemedim gördüğünüz gibi. Bizi bir yere götürüyor ama nereye götürüyor? Aa arkadaşlar villalara geldik. Baksanıza. Vay be, burada kocaman villalar var. Aa arkadaşlar burası John Park'ın evi sanırım. Vay be, ne kadar zengin. John Park sen ne kadar çok zenginsin böyle.
Ha, ya tabii ben zengin bir insanım. Bak görüyorsun arabam da var. Bak burada havuzum bile var. Her yer var ya benim burası.
Aa peki sen ne iş yapıyorsun John Park?
Ben mi? Ben iş adamıyım, iş adamı.
Aa arkadaşlar John Pork ne iş yaptığını bana söylemedi gördüğünüz gibi. Kesin var ya bu kötü işler yapıyor. John Pork peki evini gezebilir miyim?
Evimi mi? Bir dakika ben hemen bir şey yapayım. Şuraları bir toparlayayım, ondan sonra gezebilirsin ya. Bekle hemen şurayı bir toparlayayım şöyle ben hemen bir.
Aa arkadaşlar.
He tamam. Tamam tamam. Şimdi gezebilirsin.
Aa, bir dakika, o elindeki neydi ya? Elinde bir silah vardı sanki.
Ya yok, silah değil bu. Bu normal oyuncak silahtı, oyuncak silah. Sen şimdi görünce korkarsın diye şey yaptım ben. Hadi sen gez bakalım eve.
Arkadaşlar bu John Pork ne işler çeviriyor ya? Neyse tamam girelim bakalım. Vay arkadaşlar evi de ne kadar lüksmüş ya, görüyor musunuz? Şu eve bakın. Vay vay. Oo bu ne böyle ya? Kuru kafa var burada. Bu kuru kafa ne ya John Pork?
Ya o hiçbir şey değil o. Normal normal o. Sen onlara takılma. Sen gez evi istediğin gibi.
Ha, gezeyim tamam, üst kata çıkabilir miyim?
Çıkabilirsin ya tabii. İstediğin gibi gez ev. Ev senin gibi düşün.
Arkadaşlar bu John Pork gerçekten çok zenginmiş ya. Şu eve bakın, kocaman evi var. Şurada ne var acaba? Aa arkadaşlar şurada da gördüğünüz gibi balkon var, gördüğünüz gibi çok güzel balkonu varmış evin. John Pork burası senin yatağın mı?
Evet burası benim yatağım. Çift kişilik yatakta yatıyorum. Nasıl, beğendin mi?
Aa çok güzelmiş. Peki burada ne var? Aa burada da lavabo var. Ha, peki sana bir şey diyeceğim. Senin karın yok mu?
Yok ya, benim hiç kimsem yok. Ben tek başıma yaşıyorum. Arkadaşım bile yok. Yeni taşındım zaten buraya. Hiç kimsem yok benim.
Allah Allah. Demek tek başına yaşıyorsun. Yalnızsın. Tamam o zaman biz artık arkadaş olalım seninle. Benim ismim Onur.
Aa memnun oldum Onur. Gel bakalım, arkadaşlığımızın şerefine havaya fişek patlatacağım. Gel gel.
Havai fişek mi? Aa arkadaşlar gördüğünüz gibi John Park'ta havai fişek de varmış.
Bak bak. Hazır mısın? Atıyorum havaya bunu.
At bakalım.
Al bakalım şöyle hop.
Of arkadaşlar havai fişek attı John Pork.
Görüyor musun bak, havada böyle kırmızı bulutlar oluşturdum. <laughs>
Vay be arkadaşlar John Pork gördünüz mü? Havai fişek bile patlatabiliyor gördüğünüz gibi.
Bak bir de benim bak neyim var başka.
Oo bu ne ya? Bu nasıl bir silah böyle? Aman Allah'ım arkadaşlar John Pork'un nasıl silahları var görüyor musunuz?
Aynen gel bak, bir de sana en son silahımı göstereceğim Onur. Var ya bunu ama sakın kimseye söyleme, tamam mı?
Tamam söylemem John Pork, biz zaten senin artık yakın bir arkadaş olduk.
Evet bak bu da benim en son silahım. Şimdi buraya geçeceksin. Ondan sonra da seni yukarı fırlatacak. Ondan sonra sana paraşüt verip geri aşağı indireceğim, tamam mı? Haydi geç bakalım buraya. Seni şimdi yukarı fırlatacağım.
Aa. Buraya geçince beni mi fırlatacaksın?
Evet Onur, hazır mısın? Fırlatmamı istiyorsan fırlat de şimdi.
Tamam 3, 2, 1, fırlat.
Dur. Önce bunu atacağım. Bakalım bundan daha yükseğe çıkabilecek misin? Hadi atıyorum bunu havaya. 3, 2, 1 açıyorum, açtım.
Aa lan lan nereye düştüm ben? Aa burası neresi ya?
<laughs> Onur. Sen kendini zeki zannediyorsun değil mi Onur? <laughs> Ne oldu? Öyle aşağıda kalırsın işte. Hatta dur bak ne yapacağım şimdi sana. Sen var ya bittin bittin orada.
Arkadaşlar nereye geldim ben? Çıkmak istiyorum buradan. Çıkamıyorum ki. Ya çıksam ya buradan.
Aa! Arkadaşlar ne yapıyor bu John Pork?
Seni baloncuğun içine hapsettim. <laughs>
Oo arkadaşlar şu an baloncuğun içindeyim, bakın görüyor musunuz? John Pork çıkart beni buradan ha. Çıktım. Arkadaşlar John Pork çıkart beni buradan. Ben şu küçük böyle şakaları hiç sevmem.
Oh hayır, baloncuk sayesinde dışarı çıkıyor.
Aa!
Olamaz. Oh.
Aa! Arkadaşlar baksanıza baloncuğun içindeyim. Aa, tekrar düştüm. Olamaz. John Pork çıkart beni buradan.
Sana son kez şans vereceğim. Eğer bu baloncukla çıkabilirsen çıkarsın. Çıkamazsan bir daha çıkamazsın. Al bakalım.
Aa, bakın arkadaşlar yukarı doğru çıkıyorum şimdi. Ve işte bu. Aa, ah, ha, çıktım.
Oh, nasıl çıktın sen?
Lan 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 Aa, John Pork vurma bana.
Gel bakalım sen buraya, gel bakalım.
Hani biz arkadaşlık seninle beraber. Sen kötü birisi misin yoksa?
Arkadaş falan değiliz. Benim mesleğim ne biliyor musun?
Ne?
Ben bu insanları böyle hapsediyorum, sonra para alıyorum hapsettiğim insanlardan. Gel bakalım, seni de hapsedeceğim şimdi.
Aa, arkadaşlar.
Silahımı çıkartayım da vurayım seni hemen.
Aa, kaçıyorum ben arkadaşlar. Kaçıyorum kaçıyorum.
Gel bakalım, gel bakalım.
Ha, şu arabayı çalıştırıp da kaçayım.
Bak arabamı çalıyor bir de.
Aa.
Gel lan buraya. Çabuk gel.
Aa, arkadaşlar ne oldu ya? Hayır.
İn lan çabuk.
Kaçmam lazım.
İn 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 in. Çabuk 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 gel lan buraya.
Aa, arkadaşlar kaçmam lazım John Park'tan. Nerede? Hemen Ali'nin yanına gitmem lazım arkadaşlar. Ali'nin yanına gitmem lazım. Aa, olamaz olamaz.
Gel bakalım buraya.
Olamaz arkadaşlar, hemen şöyle kaçalım. Şehre gitmem gerekiyor. Gördünüz mü? John Pork benim peşimde. Ha, çok az canım kaldı bu arada arkadaşlar. Çok az canım kaldı. Hemen şehre gidip ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Hemen şehre gidip Ali'yi çağıracağım. Ali ile beraber bu John Pork'ı döveceğiz. Aa, olamaz, şu an bana tuzaklar kuruyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Çok az kaldı. Çok az kaldı arkadaşlar. Çok az kaldı. O olamaz.
Ha, seni yakaladım sonunda. Gel lan bakalım buraya. Gel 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 gel.
Aa, olamaz.
Hop.
John Pork bırak beni. Gelme peşimden. Arkadaşlar peşimden geliyor. Aa, olamaz, tuzaklar kuruyor. Bakın bana tuzaklar kuruyor. Şöyle hemen evimize geldik arkadaşlar. Evet, eve gireceğim ve kapıyı kapatacağım. Şöyle eve giriyorum arkadaşlar. Kapıyı kapattım. Oh be.
Aç kapıyı, aç kapıyı.
Arkadaşlar şimdi şu evin içine giriyorum. Şöyle şu evin içine girmem lazım. Şöyle girdim. Kapıyı da kapattım arkadaşlar. Oh, kurtuldum sanırım. Nerede bu John Pork ya? Bakalım şöyle bir.
Nereye kayboldu bu?
Camdan bir izleyelim de arkadaşlar, belki buradan gelebilir. John Pork. Aha bak bak orada arkadaşlar. John Pork orada.
Neredesin? Seni var ya bulduğum yerde su bombalarımla hapsedeceğim seni.
Görüyor musunuz? Bak bak arkadaşlar, John Pork orada.
Neredesin bakalım?
Görüyor musunuz? Ah, neyse arkadaşlar, şimdi John Pork büyük ihtimal gider ya. Evet evet, bakın gidiyor arkadaşlar, gidiyor. Gidiyor mu? Evet evet, gidiyor arkadaşlar. Bakın gitti. Evet, kurtulduk arkadaşlar, kurtulduk. John Park'tan kurtulduk. Evet, John Park'tan kurtulduk arkadaşlar. Oh, bir dakika, telefonum çalıyor. Aa, kim arıyor acaba ya? Aa, John Pork arıyor. Aa, arkadaşlar peşimi bırakmıyor hala. Dur bakalım şunun telefonunu açalım. Efendim bir dakika dur. Şöyle açıyorum arkadaşlar. Ah, açtım. Efendim John Pork, ne istiyorsun benden?
Neredesin? Seni bulamıyorum. Çabuk bana yerini söyle. Çabuk.
Artık peşimi bırak John Pork. Ben seninle arkadaş olmak istemiyorum.
Hayır, arkadaş olacağız. Arkadaş olmamız lazım. Yoksa var ya senin işini bitiririm.
Aa, ben seninle arkadaş olmak istemiyorum. Eğer gitmezsen yarın ne yapacağım biliyor musun? Kerem komisere seni şikayet edeceğim. Kerem komiser senin işini bitirir.
Ya Kerem komiser falan bana hiç kimse hiçbir şey yapamaz dedim sana. Çabuk nerede olduğunu söyle, yanına geleceğim dedim sana.
Hayır, yanıma falan gelmeyeceksin. Bir sonraki videomda göreceksin. Kerem komiser senin işini bitirecek. Arkadaşlar bir sonraki videomda bu John Pork'ın var ya işini bitireceğiz. Arkadaşlar etrafımda çıkmış olan yeni videoları izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videomda bu John Pork'ın var ya işini bitireceğiz. Etrafımda çıkmış olan yeni videoları hemen izleyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.